Zoladır kahkaha.
Gülmesini bilene.
Of kız abla. Bu kör olasıca beni aldatıyor.
Canım nereden çıkartıyorsun? Ne aldatması? İzzet yapmaz öyle şey.
Ay vallahi diyorum abla ya.
Ne o? Telefonda mesaj falan mı yakaladın?
Yok abla, daha kötü.
Gömleğinde ruj lekesi?
Yok abla, daha kötü.
Yoksa ceketinde saç falan mı buldun?
Yok abla, daha kötü.
<gasps> Kız yoksa yatakta falan mı yakaladın?
Yok abla, daha iyi.
Ay Bedia, çıldırtma insanı da ne olduysa doğru dürüst anlatsana.
Beni Ayten diye bir kadınla aldatıyor.
E nereden biliyorsun?
Rüyasında söyledi.
İzzet yapmaz öyle şey. Ama niye öyle hemen kötüye yoruyorsun? Belki iş yerinin arkadaşıdır.
Öyle zaten. Fotokopi odasına gel, bıngıldağım benim diyordu.
Ay bıngıldağım benim diyorsa durum kötü. Ah şu erkek milleti yok mu? Ah ah.
Abla be, Nusret abi de sayıklıyor mu geceleri?
Ne bileyim ben ondan önce uyuduğum için dünyalardan bir haberim.
Yok yok, Nusret abi yapmaz öyle şeyler.
Belli mi olur kızım? Yani bakıyorsun melek dediğin insan şeytan çıkıyor. Yani kim bilir belki Nusret de. Yo, gözünün yaşına bakmaz bitir. Vallahi bitiririm ben bu evliliği. Yo, bunca yıl aynı yastığa baş koyduktan sonra ben ihanet falan kaldıramam.
Sen daha uyumadın mı hayatım?
Uyuyacağım. Çok da uykum var. Yani yatar yatmaz hemen uyurum zaten.
Ben de öyle. Öyle uykum var ki ben de hemen uyurum. Hadi tatlı rüyalar hayatım.
Sana da. Acaba boşuna mı kuruntu yapıyorum? Kim ne yapsın Nusret'i?
Öyle ya, bırak abi ama Konuşuyor.
Konuşuyor bu.
Hüseyin. Ay Hüseyin.
Hüseyin mi? Hüseyin de kim ya?
Hüseyin ya, Hüseyin. Bayılıyorum sana. Ay Hüseyin. Ne yapıyorsun Hüseyin?
Allah'ım yarabbim ne diyor bu ayol?
Aa, onun şey Hüseyin. Ay yapma. Vallahi yapma. Ayıp Hüseyin, burada herkes
Allah Allah. Hüseyin de kim? Ne oluyor?
Hüseyin bak. Ayıp oluyor ama hoşuma da gidiyor. <laughs> Hüseyin.
Allah'ım yarabbim. Bu da mı gelecekti başıma?
Başına geliyor.
Hüseyin diyor ayol.
Hüseyin diyorum ya. Hüseyin. Bayılıyorum ben Hüseyin'e ya.
Kalk diyorum, kalk.
Dürtme Hüseyin.
Kalk Allah'ın cezası, kalk.
Canım hiç değilse burada dürtme Hüseyin. Aa.
Ay çıldıracağım şimdi. Kalk ya.
Ne oluyor lan? Ramazan davulcusu mu geldi?
Ramazan davulcusuymuş. Ramazan biteli kaç gün oldu? Davulcusu mu kaldı?
Kalmadı davulcu. Peki niye dürtüyorsun?
Kim bu Hüseyin?
Hüseyin. Ha, Hüseyin.
Hüseyin diye sayıklıyorsun deminden beri.
Hüseyin. Arkadaşımı seviyorum beni. Aslan gibi delikanlı Hüseyin ya, asker arkadaşım ya. Ondan savaştayız Hüseyin'le.
He?
Birbirimizi kovalıyoruz savaşta. Senin aklına yoksa başka bir şey mi? Ah, saçmalama sen ya. Neyin var Allah aşkına senin ya?
Bizim Bedia'nın kocası karısını aldatıyormuş. Gece de sevgilisinin ismini rüyasında sayıklıyormuş.
Sen de bana gece dinlemesi yaptın. Ben de Hüseyin diye sayıklayınca sen de beni... <laughs> Sen beni nonoş mu zannettin ayol? <laughs> Hiç güleceğim yoktu ilahi ya. Bu yaştan sonra, ay bu yaştan sonra istesem de benden nonoş olmaz. <laughs> Çok alemsin ya. Sevgilim bırak böyle şeyleri ya, bu benim arkadaşım. Hadi karnından böyle şeyler geçirme, yat da uyu hadi. Hadi iyi geceler hayatım. Oh!
Tekrar özür dilerim. Canım kocacığım benim.
Ah, geldin mi Hüseyin? Nerede kaldın aşkım? Aa, çok bekledim vallahi. İkimize de çay söylüyorum aşkım. Oğlum.
Buyurun.
İkimize de çay.
İki çay hemen.
Heh.
Ay bari başkalarının yanında Hüseyin deyip durma. Komplekse gireceğim vallahi.
Ama ne yapayım aşkım? Ne yapayım Hüseyinciğim? Yani ben evde bile kafama nakşetmişim senin ismini. Hüseyin, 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 Hüseyin diye. Yani rüyamda bile Hüseyin aşkım diye seni sayıklıyorum ya. Böylece kimsenin canı yanmıyor. Aşkım benim Hüseyin. Ver bir öpücük bakayım.